Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane mikrofonu karşılaştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi V8 wireless mikrofon, wireless leveler mikrofon. Bu basit 500 liralık. Bu da 1100 liralık ama 2000 liradan düşmüş. Yani bayağı güzel diyorlar. Şu anda benim sesimi Xiaomi 12T Pro'dan almaktasınız arkadaşlar. Şimdi benim sesimi buradan alacaksınız, yani şundan. Sonra kutu açılışı yapacağız. Bunu da test edeceğiz. Şimdi dilerseniz şuna geçelim.
Evet, sesi buradan alıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu mikrofonumuzun tanıtımı daha önce kanalda var. Şimdi açalım kutumuzu hemen. Evet, şuradan yandan açıyoruz. Kutusu güzel. Bundan büyük. Hani kaliteli midir bilemeyeceğim. Sesle anlayacağız. Ben de merak ediyorum. Heyecanlıyım. Artık sokak videolarına geçtiğimiz için şey yapıyoruz. Böyle yaka mikrofonları alıyoruz. İlk intiba güzeldir arkadaşlar. Kutusuna bakalım. Bence güzel. Benim hoşlandığım, hoşuma giden şey şu. Kutudayken şarj oluyor abi. Şu an bundan bir bu çıktı. Bir. Bir de şarj kablosu çıktı. Bunu da açalım. Şarj kablosu arkadaşlar powerbank şarj ediyor. Şarjı yoktur belki. Şarj edeceğiz hemen. Şarj edeceğiz. Şunu bağlayacağız. Type-C girişi burada var. Kutuyu hemen açıyorum. Wow, güzel. Şimdi bu telefona giriyor. Hoppa. Şu telefona giriyor. Bu enerjisini telefondan alıyor. Wireless. Bu da şimdi siz şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya bunun abi şeyi yok. Hani üstünde böyle ne derler? Püskülü yok. İşte tüysü yok. Çekmez vesaire, çeker. Bak artısı eksisi var. Sesi yükseltip desibeli kısabiliyorsunuz. Buradan bunları da şarj ediyor. Fakat şuraya koyduğunuz zaman bakın şuradan şarj alıyor. Şöyle koyduğunuz zaman en çok hoşuma gitti. Mesela ben şimdi gittim bunu şarj ettim. Aa bakın şu anda yeşil yandı. Demek ki bu şarj oluyormuş. Ya da bunu taktığımız için mi şarj oluyor diyeceğim ama abi şu an yeşil nasıl yanabilir? Bana yanıyormuş gibi geldi herhalde ya. Pardon, bana yanıyormuş gibi geldi. Şimdi bunu şarj edelim. Benim sesim şu an bununla geliyor. İlk başladığım zaman 12T Pro ile geliyordu Xiaomi'nin. Bakalım hangisi orijinal, hangisi güzel göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi sesimi buradan duyuyorsunuz. Birazcık powerbank'ini doldurdum. Şöyle.
Şunu da göstermek istiyorum size. Şöyle artıya basılı tutuyorsunuz. Sesi yükseltmiş oluyorsunuz. Şuradan bastığınız zaman düşürmüş oluyorsunuz. Bakın. Şimdi tam dolmamış da olabilir. Şu an boş gösteriyor da olabilir. Bakın iki kere yanıyor. Üç kere yanıyor böyle. Bu boş. Ama şu bile size bence bir fikir verebilir. Sonuçta bundan geliyor şu an ses ve %85 gürültü azalttığı söyleniyor. Şimdi nasıl gürültü azaltıyor? Şöyle poşet sesi yapacağım, hışırtı. Konuşurken şu an hışırtı var arkadaşlar. Bilmiyorum geliyor mu gelmiyor mu? Hışırtı sesi. Bir de mikrofonu iptal edip hışırtı sesi yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet, dinlediniz arkadaşlar. Hışırtı sesi yapıyorum. Fakat tabii ikinci mikrofondan da hışırtı sesi gelmiş olabilir. Bilgisayarda bakacağım. İnşallah kaliteli bir üründür. Sonuçta yaka mikrofonu bence iyidir. 50 metre çekiyor. Burada özellikleri var. Şurada garanti belgesi var. Yani Rode mikrofon gibi tabii ki değildir. Ama yapacak bir şey yok. Şunun daha önce videosunu izlediyseniz yağmur yağarken dışarıdaki dış sesleri almamıştı. O yönde güzel. Söyleyebilirim size o yönde. Burada bakın özelliklerini yazıyor. Eksi 38 desibel sensitif özelliği varmış. 600 miliampermiş bunun doldurma set özelliği herhalde. Burada tabi bunlarda ses kartı olmadığı için sadece sesi iletiyor. Rode'da yaka mikrofonunda ses kartı da var. Öyle biliyorum ben. Özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Almak isterseniz bu şekilde tanıtımını yapalım dedik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de bu mikrofonla hışırtı sesi yapacağım. Bakalım bu hışırtıları alıyor mu? Evet, sesimi konuşurken hışırtıları alıyor mu? Hep beraber bakalım. En dandik mikrofonlar bazen çok iyi çıkabiliyor bu konuda. Ama benim gördüğüm kadarıyla şu ses olarak daha iyi arkadaşlar. Benim görüşüm. Siz de yorumlara yazarsınız. Acaba bu mu iyi? Öteki mi iyi? Hangisi iyi? Yorumlara bekliyorum. Wireless mikrofon cep telefonları için, vloggerlar, YouTuber'lar için, TikToker'lar için.